ziyaretçim var. Yalnız konuşabilir miyiz? Geldin. Be beni çıkartmaya mı geldin? Seni kurtarmaya değil. Tahir'i kurtarmaya geldim. silah. Sana söz tarihli bir şey yapmayacağım. Abime de bir şey yapmayacağım demiştim. Annem. Kuzum. Uyu bir tanem. Rahat uyu tamam mı? Bundan sonra hep rahat uyuyacağız. Dayım kurtardı ya bizi. O bizim kahramanımız değil mi? Bebeğim benim benim. Nasıl bakayım bize? Çık dışarı, bağırın bak. Sakın olay çıkarma, abim Vedat'ın elinde. Abi, o bir şey yaptı mı abime? Şimdi iyi. Ama sonrasında iyi olup olmaması sana bağlı. Abi. Nefes. İyi Sen beni merak etme. Hemen yardım iste. Polise git. Nefes, polise git. Ne kadar kötü bir tavsiye. Karıcığım. Vedat ne olur abime bir şey yapma. Bu sana bağlı nefes. Hemen o otelden kimseye bir şey söylemeden çık ve bana geri dön. Abini serbest bırak. <laughs> Bırakmazsın. Bırakırım. Bırakırım bir tanem. Seni üzmek en son isteyeceğim şey. Dön bana dedi. Dön ki abinin yaşasın. Söz mü? Söz. Söz veriyorum kardeşim. Yeter ki oğlumla ikiniz bana dönün. Abine bir şey yapmayacağım. Sus. Sus. Öldürmeyeceğim demiştim. Niye geldin, ha niye? <laughs> tamam Vedat bak geldim, bırak abimi. Gel. Okey. Abi git. Vedat bak söz verdim, bırak abimi. Çok yanlış hareketti Salih. Tahir seni bırakırsa eğer. Mezardaki abimi kullanarak bugün Tahir tehdit ettiniz. Eyşan gözümün içine baka baka yalan söyledi. Abimin senin canına kıydığın abimin sevgilim olduğunu söyledi. Beni çok iyi tanıyordu. Tahir'in sonunda abiminki gibi olmasın diye susacağımı biliyordu. Nefes. İndir şu silahı. Ama ben de seni çok iyi tanıyorum. Tayyip bizi korumaktan vazgeçse bile sen vazgeçmezsin. Biz gittikten sonra suçlayacak birilerini ararsın. Tahir'i yaşatmazsın. Tahir'in yaşamasının bir tek yolu var. O da senin ölmen.